Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş yapalım. Karşınıza modem arayüz giriş ekranı gelecektir. Kullanıcı adı ve parola bölümüne küçük harflerle Vodafone yazarak oturum aç butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Modem kurulumunu gerçekleştirebilmek için başlama sihirbazına tıklayalım. Karşınıza açılan internete bağlan sayfasında kullanıcı hesabıyla bağlanın bölümünü işaretleyelim. Hemen altında açılan internet hesabı ve internet şifresi bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından size verilmiş olan kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi yazalım. Bilgilerinizi doğru bir şekilde girdikten sonra ileri butonuna basarak devam edelim. Karşınıza internet bağlandı şeklinde bir bilgilendirme gelecektir. İleri butonuna basarak devam edelim. Açılan kablosuz ağ ayarları sayfasında kablosuz ağ adı bölümüne Türkçe karakter kullanmadan bir kablosuz ağ adı oluşturalım. Parola bölümüne ise en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturalım. Kablosuz ağ adı ve parola bilgilerini girdikten sonra kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz işlemleri kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.